Mimari olarak da gerçekten de dünya müzeciliğinde önemli.
Her yıl 18-24 Mayıs tarihleri arasında Müzeler Haftası ülke genelinde çeşitli etkinliklerle kutlanıyor.
2015 yılında ziyarete açılan Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi, Türkiye'nin en büyük müze komplekslerinden biri. Hem eser çeşitliliği olarak hem müze alanı olarak gerçekten de çok büyük yenilikler içeriyor. Eser çeşitliliği anlamında dünyanın en önemli eserlerine ev sahipliği yapıyor.
Bu kapsamda Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde haftaya yönelik düzenlenen programda müzelerin önemine dikkat çekildi.
Her yıl 18 Mayıs Uluslararası Müzeler Günü olarak dünyada kutlanıyor. Biz de Şanlıurfa'da 18 Mayıs Müzeler Günü'nü, Uluslararası Müzeler Günü'nü bugün Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde kutluyoruz. Uluslararası Müzeler Günü'nde Şanlıurfa Müzesi olarak çeşitli etkinlikler organize ettik. Bu etkinlikler 16 Mayıs itibariyle başladı. 22 Mayıs itibariyle de tamamlanacak. Bu etkinlikler içerisinde özellikle çocuklarla deneysel arkeolojik kazı çalışmaları, yine çocuklarla beraber resim çalışmaları, müzik dinletileri, hat sergisi, geleneksel Urfalı el sanatları ustalarının el sanatları sergileri ve özellikle Kazancı Bedih Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin hazırladığı Yürüyen Portreler sergisi Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçilere sunuldu.
Düzenlenen programa panelist olarak Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Müdürü Celal Uludağ, Turist Rehberleri Odası Başkanı Merve Ofluoğlu, Sabri Kürkçüoğlu, Turizm Tanıtım Bilişim Uzmanı Mustafa Akgül ve çok sayıda katılımcı katılım sağladı.
Bu hafta Müzeler Haftası olarak kutlanıyor tüm Türkiye'de. Bizim müzemiz de Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Türkiye'nin en büyük müze kompleksi ve gelen ziyaretçilerimizin de çok sevdiği, çok etkilendiği bir müze ve unik eserlerin çok fazla olduğu bir müze. Bu kapsamda müze müdürlüğümüz de bugün bir program gerçekleştiriyor. Hem Harran Kazı Başkanımız Mehmet Önal eşliğinde bir Harran Sogmatar Bazda mağaraları aksını bilgilendirileceğiz. Hem doğa turizmi ile ilgili hem de Sabri Hocamız bize kültürel mirasla ilgili bilgi verecek.
Bakanlığımızca çevre düzenleme çalışmaları, müzecilik anlamındaki